Yeşil Mikrofon'un yeni bölümünden herkese merhaba, ben Ayşe. Bugünkü bölümümüzde tekstil endüstrisinde dönüşümü ve dönüşüm fenomeninin kendisini konuşacağız. Yanımda B C G yönetici ortağı Aslı Kurbay var. Aslı, hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşe.
Sürdürülebilirlik ekseninde baktığımızda artık dönüşüm bir zorunluluk haline geldi trendten ziyade. Sen de bu alanda pek çok projeye öncülük ediyorsun, liderlik ediyorsun. Yakın zamanda da B C G'nin Fashion for Good işbirliğiyle Scaling Next Gen Materials diye bir çalışması yayınlandı ve sürdürülebilirlik dönüşümü alanında hangi alanlara odaklanıldığı ortaya kondu. Ben de bu soruyla başlamak istiyorum. Tekstil endüstrisinde hangi dönüşüm alanlarına odaklanıyoruz?
Süper, çok teşekkürler Ayşe. Evet, sürdürülebilirlik alanında tekstil, moda, hazır giyim, bu da en çok çalıştığımız konulardan biri. Eee, neden dersen aslında tekstil sektörü dünyayı en çok kirleten sektörler sıralamasında ilk beşte yer alıyor. Daha insanın aklına çimento, petrol, ulaştırma gibi sektörler geliyor ama tekstile de baktığımızda özellikle ham maddenin yetiştirilmesi için ihtiyaç duyulan su sebebiyle çok ciddi bir su tüketimine sebep olan bir sektör tekstil. Mesela bir kot pantolon için on bin litre su tüketiliyor o pamuğu yetiştirebilmek adına. E, bu işin üretim tarafı. Bir de işin ikinci tarafı olan, peki biz bunları alıyoruz, giyiyoruz, hızlı modanın da yükselmesiyle herkes çok daha fazla şey alıyor. Birim fiyatların düşmesi ve insanların satın alma gücünün artmasıyla bu tüketim daha da çılgın bir boyutlara ulaşıyor ve yılda yaklaşık yüz milyon ton tekstil atığı ortaya çıkıyor. Bu tekstil atığının da yüzde doksan dokuzu ya yakılıyor ve karbon salınımı olarak atmosfere karışıyor ya da dünyanın, e, farklı yerlerinde toprağa gömülmek suretiyle belli bir kirliliğe sebep oluyor. Dolayısıyla tekstil, hazır giyim, moda dediğimizde hem ham madde tarafında hem de tüketim sonrası atıklar tarafında çok ciddi bir kirlilikle karşı karşıyayız. Ve bu kirliliğin önüne geçmek için aslında artık dünya bunun farkına varmış durumda. Özellikle Avrupa Birliği çok ciddi regülasyonlarla, e, bu konuyu hem düzenleme, hem uymayanlara ceza verme, hem de uymak isteyenlere, bu alanda yatırım yapmak isteyenlere de teşvik verme adına mesela ciddi destekler sunabiliyor.
Türkiye'de önemli üretim üslerinden bir tanesi tekstil endüstrisinde ve sen burada hem Avrupa Birliği regülasyonları dedin, bazı fırsatlar ve riskler tanımladın. Bizim için bu kadar önemli olan bir üretim kaleminde Türkiye adına ne gibi riskler ve ne gibi fırsatlar görüyorsun bu alanda?
Çok doğru bir soru. Evet, tekstil ve konfeksiyon Türkiye için çok amiral bir sektör. Bugün Türkiye'de üretimde çalışan iş gücünün yaklaşık dörtte biri bu alanda çalışıyor. İhracatımızın yüzde on beşinden fazlası bu alandan geliyor. E, tabii bu biraz geçmiş yıllarda Türkiye'nin hem konumu hem de kalifiye iş gücü maliyetlerinin avantajı, hem de Türkiye'nin aslında tasarım yetkinliklerinin de biraz öne çıkmasıyla oluşmuş bir gerçeklik.
Eee, ve bizim için bence çok önemli bir başlangıç noktası. Bugün geldiğimiz noktada ise bu konuştuğumuz dinamikler, yani dünyanın artık sürdürülebilirliği bir, eee, olsa güzel olur değil, olmak zorunda konumuna çevirdiği noktada Türkiye'nin bu üs, üst konumunu kaybetmemesi için artık yapması gereken birkaç önemli şey var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'deki kumaş üreticilerinin, konfeksiyon üreticilerin artık recycled material dediğimiz geri dönüştürülmüş elyafa erişebiliyor olması ve bu geri dönüştürülmüş elyafı kullanma yetkinliğine sahip oluyor olmaları oldukça kritik. Tabii ki bu geri dönüştürülmüş elyafın bu kapasitenin gerçekleşmesi için bu alanda önde gelen oyuncuların Türkiye'yi bir üretim üssü olarak kullanmayı tercih etmesi lazım. Bunun için dünyanın birçok ülkesi yatırım teşvikleri veriyor. Özellikle Avrupa Birliği'nde yatırımlar çok ciddi oranda teşvik ediliyor. Türkiye'nin de burada bu konudaki yatırımları teşvik ediyor olması bizce çok kritik. Diğer konu da şu, aslında burada tekstil atıklarının toplanması ve bir merkezde geri dönüştürülmesi söz konusu olduğunda bu atıklar nerede dönüştürülecek? Önemli bir soru. Avrupa Birliği kendi atıklarını kendi merkezlerinde mi dönüştürecek yoksa bunlar Türkiye'ye atık olarak ihraç edilip burada mı dönüştürülecek? Dünyanın farklı yerlerinde aslında bu üsler de oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla biz Türkiye'nin tekstil sektörünün yeni halini aslında recycled fiber'ın, yani geri dönüştürülmüş elyafın da bir dünyada merkez üssü olarak konumlandığı ve bu elyafı kullanabilen, bu elyafla iplik üretebilen, bunlarla kumaş üretebilen, konfeksiyon üretebilen üreticilerin de bu yetkinliğe kavuştuğu ve dolayısıyla sürdürülebilir tekstilin merkezi olduğu bir Türkiye olarak görmeyi çok arzuluyoruz ve bu konuda da elimizden geldiğince her türlü destek olmaya çalışıyoruz.
Sen zaten B C G'nin Transformation alanındaki global liderlerinden birisisin ve zaten pek çok projeye de liderlik ediyorsun. Çok önemli fırsatlar tanımladın. Bu alana girmek isteyen şirketler için tavsiyelerin ne olurdu?
Şirketin tabii ki iş alanına bakmak lazım öncelikle. Eğer bu bir son tüketiciye yakın olan bir şirketse aslında onların artık bu sürdürülebilir elyafları kullanmama gibi bir lüksleri yok. Ve dünyada sürdürülebilir elyaf kapasitesinin sınırlı olduğu ve büyümeye başladığını düşünürsek aslında onların ilk yapmaları gereken çok hızlı bir şekilde bu şirketlerle satın alma anlaşmalarına başlamak, o uzun vadeli kapasite alokasyonlarını, e, gerçekleştirmek. Çünkü bu sektör ileride talebin kapasiteden daha yüksek olduğu, dolayısıyla üreticilerin aslında ellerinin daha güçlü olduğu bir sektör olarak kendisini bulacak. Diğer tarafta ise bahsettiğim üzere, e, mesela iplik üreticilerinin, kumaş üreticilerinin bunların artık kendi üretim sistemlerine geri dönüştürülmüş elyafı da içeren yeni nesil materyaller diyoruz hatta bunlara seninle konuşurken de, bunları işleyebilir, bunları kullanabilir yetkinliklere kavuşuyor olmaları ve bunu da son müşterilerine, yani dünyanın en büyük moda ve tekstil satın almacılarına gösterebiliyor olmaları son derece önemli.
Evet.
Bunlar öyle bugünden yarına tak tak hızlı olan şeyler değil, zaman alıyor. Dolayısıyla bir an önce bu işe başlıyor olmaları bizce çok kritik.
Yani hem aslında işin yapış biçiminde hem de iş modelinin kendisinde belli başlı adımların bir an önce atılmasıyla tekstil endüstrisinde Türk üreticiler de büyük bir hızla bu yarışa dahil olabilirler diye söyleyebiliriz.
Aynen öyle.
Aslında buradan da yola çıkarak B C G'de biz dönüşüm, ııı, süreçlerinde, sürdürülebilir dönüşüm projelerinde ne gibi roller üstleniyoruz, ne gibi yardımlarda bulunuyoruz? Biraz da buradan bakacak olursak nasıl değerlendirirsin?
Bir, eee, bizim klasik yaptığımız strateji danışmanlığı konusu var tabii biliyorsun. Bu iş yapış modellerimize bunları nasıl, eee, dahil ederiz? Tedarik zincirimizi nereye nasıl konumlarız? Nerenin, eee, maliyet avantajı, nerenin kalite avantajı? Özellikle de şimdi değişen tarifelerle hangi ülke, eee, diğerinin önüne geçiyor olacak senaryolarının planlanması bizim D N A'mızda olan kısım. Bir de yeni başlayan bizim de kaslarımız var. Benim de globalde liderlik ettiğim Business Build dediğimiz bir offer. Burada şirketleri fikir aşamasından alıp iş ortaklarımızla birlikte bu şirket, bu fikri deliver edebilecek şirketi kurup sonunda işleyen, e, birlikte el sıkıştığımız iş planlarının performans göstergelerini yerine getiren şirketleri aslında teslim ettiğimiz bir değer önerimiz de var. E, buna da Business Build diyoruz. Aslında artık bu alanlarda da biz faaliyet gösteriyoruz. Yani sıfırdan bir şirket kurma, özellikle de bir hayali olan, bir vizyonu olan, e, şirketlerde bu son derece ilgi çekici bir öneri olarak ortaya çıkıyor.
Yani bir işi düşünmek kadar ortaya koyabilmek de çok önemli. Bu anlamda da B C G önemli roller üstlenmeye hazır. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Yeşil Mikrofon'un bir sonraki bölümünde tekrar görüşmek üzere.